Serkan'a selam söylemeyeceğiz mi?
Ha Serkan, biz Uçmakdere'deyiz. Tekirdağ Şarköy'ün tek Uçmakdere köyündeyiz.
Uçmakdere, Uçmakdere. Meşhur, meşhur.
Uçmakdere. Burada e, ailece, topluca piknik yapıyoruz.
Sesli konuşun, sesli. Ha.
Serkan, biz seni aramızda görmek istiyorduk. Ama maalesef Tuana, sen ve Hülya olsun. Seneye kısmetse gelebiliriz.
Evet.
Biz T R T bir olarak sizlere sunduğumuz bu konu hakkında detaylı bilgi veremiyoruz ama olsun. Biz yine biziz. Tamam, görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Affedersin. Yeter değil mi bu kadar? Yeter. Çok güzel.
Tamam.
Hı. Söyle, söyle konuş amcan. Serkan amcan.
Konuş hadi am. Nerede amcam?
Neredesiniz?
Yemek yiyorum. Merhaba.
Ahmetciğim konuşsana.
Karpuz yiyorum.
Ya olsun, hem konuşacak ya.
Yani ben
Hadi anlat.
konuşun, başkası konuşun. Ben konuşamam.
Konuş, amcanla konuş.
Konuşamam. Skype'tan.
Amca nasılsın? Ne zaman geliyorsun?
Skype'tan.
<laughs> Ha?
Skype'tan konuşulmuş. Merhaba, karpuz yemek üzereyiz şimdi. <laughs> Başka ne anlatayım? <laughs> Hemen sıra sende.
Seneye siz de gelin, beraber yine piknik yaparız.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Ha.
Ayça sıra sende. Albanya'ya selamlar.
Anne. Anne başka <laughs> derdinde.
Dalia?
Al bak Seren abla, bak annen ne derdinde, görüyor musun? <laughs>
<laughs> Sigara derdim.
Ve şey e, film çekiyorum, film.
Mangal yakıyoruz, mangal.